Hem-sohbet iken yâr ile tenhâlara düşdüm. Heyhât bana kim cehl ile davalara düşdüm. Asude iken devr ile kavgalara düştüm. Heyhât yazıklar benim avareye heyhat. İkbali dehrin demü devranı hayalmış. Aldanma sakın, vasılı hicranı hayalmış. Gördüm anı ben lütfu hem ihsanı hayalmış. Heyhât yazıklar benim avare heyhat. Ankayı sıfatı kafi kanaattı mekanım. Canan ile can muslat idi anı zamanım. Hicrana düşüp beytini hazen oldu mekanım. Heyhât yazıklar benim avare heyhat. Bu kaydı sıvayı hatuben hak olacakken alo desin oldu. Dilü can pak olacakken Divaneyim ol yâr müderrak olacakken heyhât yazıklar benim avareye heyhat.
Kârim gamına aleminin aldanmışım eyvah. Mekkâre-i devrin ateşine yanmışım eyvah. Serabı görüp abu revan sanmışım eyvah. Heyhat yazıklar benim avare heyhat. Yarim kim imiş bilmemişem, yadım olup yar. Yar sandıcağım meyil verip yar men yar. Ben bağlamışım kendi elimle bana zünnar. Heyhat yazıklar benim avaraya heyhat. Hulusi ömür gitti, vefa dilbere kaldı. Derdi arttı, ana varıp deva dilbere kaldı. Yüz döndü gamu gayrı reca dilbere kaldı. Heyhat yazıklar benim avare heyhat. Heyhat yazıklar benim avare heyhat.